Merhaba sevgili misafirler. Öncelikle tabii ki Çalık Holding, Mitsubishi Corporation ve Sürdürülebilirlik Adımları Derneği çok değerli bir iş yapıyorlar. Onlara teşekkürler, ancak ben bugün burada doğruyu söylemek gerekirse sadece şu arkadaki sizler için geldim. Sabah 3.30'da yatağımdan kalktım. Saat 4'te arabama bindim. Seferihisar'dan İzmir'e, oradan İstanbul'a, oradan buraya. Çünkü Emrah bu projeyle ilgili bana bilgi verdiğinde sevgili Doğa ile birlikte ben de uzun yıllardır meslek liselerini ve meslek liseli öğrencileri bir gönül meselesi kabul ettiğim için hiç düşünmeden kabul ettim ve sizin için buradayım. Davetleri için ayrıca teşekkür ederim. Hiçbir şey tesadüf değil. Bugün sabah İstanbul Havalimanı'ndan bir şeyler okuyayım diye Platin dergisini aldım. Algıda Seçicilik Platin dergisinde patent konusu vardı ve patent konusuyla ilgili meslek lisesi öğrencilerinin yaptığı işlerle ilgili 3 tane seçilmiş prototipten bahsediliyordu ve bunlardan biri de Malatya'dan çıkmış. Evet, Malatya Bilim ve Sanat Merkezi şeker pancarı küspesinden üretilen manyetik nanopartiküller ile atık sulardaki ağır materyalleri temizleyen bir filtre yapmışlar ve bunu Türkiye Girişimcilik Haftası'nda da Türkiye'deki 3 mesleki ve teknik eğitim kurumundan biri olarak sunmuşlar. O yüzden burada olmaktan çok mutluyum, sizlerle birlikte olmaktan. Şimdi teşekkür ederim. Hemen iklim neden değişti, iklimi kim değiştirdi, gerçekten değişti mi, değişmedi mi diye çok kısa birkaç şey söyleyip tam da yine sizin yaşıtlarınızla, akranlarınızla Afyon'da yaptığımız bir projeden bahsedip çok vaktinizi almadan devam edeceğim. Ankara'daki sel baskınından bir fotoğraf. Akay Kavşağı alt geçidi, taksi şoförü kendini yukarıya ancak atabilmiş. Plakayı kapattık özel bilgi olduğu için. Evet, bir kere şunun adını net olarak koymak lazım arkadaşlar. Siz liseli gençler olarak artık bunu zikretmelisiniz. Bu bir iklim değişikliği değil, iklim krizi. Ve bu iklim krizine karşı durabilecek en önemli kesim de meslek lisesi öğrencileri. Neden? Sorumlu üretim ve sorumlu tüketim nedeniyle. Eğer sizler üretim, tasarım aşamasında atölyelerde öğretmenlerinizle birlikte İklim krizini dikkate alırsanız, bunu göz önünde bulundurursanız, biraz önce Özgül Hanım'ın bahsettiği o harika işlerin hem tamamlayıcısı hem de bir parçası olabilirsiniz. Ve bu kriz her geçen gün gittikçe derinleşiyor. Aslında olay, bu iklim değişikliği ya da iklim kriziyle ilgili konu ozon tabakasının delinmesiyle başlıyor. Bir taraftan iyi bir haberimiz var. En ince seviyesine kadar, en düşük seviyesine kadar geldi ozon deliğindeki incelme. Ama öteki taraftan atık miktarı, kirlilik miktarı, plastik miktarı inanılmaz şekilde artıyor. Tabii her şey çok doğal olarak paraya dayandığı için de önce Montreal protokolüyle, sonra Paris İklim Antlaşması'yla, şimdi özellikle ticari kesimi çok etkilemesi gerekçesiyle Avrupa Yeşil Mutabakatı'yla iklim krizine karşı bir gündem ve hassasiyet oluşmuş durumda. Peki bunun sebebi ne? İklimi değiştiren, iklimi krizi sokan ve bizim geleceğimizi sizleri belirsizlikle karşı karşıya bırakan süreç ne? Aslında üretmeyi ve tüketmeyi bilmiyor olmamız. Aşırı üretiyor, sorumsuzca üretiyor ve sorumsuzca tüketiyor olmamız. Yani üretirken kaynakların sonsuz olduğunu düşünerek, çevresel etkilerinin farkında olmadan, bunların ekonomik ömürlerini hesap etmeden sadece ve sadece kapitalist sistemin yönlendirdiği üzere kar güdüsüyle üretiyoruz. Ve böyle olunca da doğal olarak kaynakların da sonu geliyor, çevrenin de sonu geliyor. Bu da Venedik'ten bir görüntü. Venedik'teki sel felaketi İtalya'da gördüğünüz gibi çılgın cumalar, alışverişler, tüketim hiçbir şekilde hiçbir zaman sınır tanımıyor. Tüketirken de her zaman olduğu gibi gerçekten ihtiyacımız var mı yok mu? Bunun ekonomik ömrü nedir? Tamir edilebilir mi? Yeniden kullanılabilir mi? Bunları hiç düşünmüyoruz. Peki bakın bu sizlerle ilgili bir proje. Ben Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde akademisyendim ve Afyon Kocatepe Üniversitesi İktisat Bölümünün son sınıf öğrencilerinin bir seçmeli dersi vardı. Ekolojik İktisat dersi. 4. sınıfın ikinci dönemine kadar gelen öğrenciler, ablalarınız, abileriniz bir şekilde benimle temas ettikleri için başlarına ne gelebileceğini biliyorlardı ve dersi seçmediler. Sadece 10 kişi seçti dersi. Çünkü Murat Hoca onlara okutacaktı, Murat Hoca onlara tartışma yaptıracaktı, Murat Hoca onları yoracaktı. Sadece 10 kişi seçti dersi. Ben de ilk gün Okulumdaki ofisimde kocaman bir kahve makinesi var. Kahveyi demledim, 10 tane bardağı aldım. Onları da seminer salonunda topladım. Bir masanın etrafına oturduk. Dedim ki size bir teklifim var. Teklifi kabul ederseniz öğrenebilirsiniz, etmezseniz asla öğrenemezsiniz. Teklifim şu: kabul ediyorsanız hepiniz dönemin ilk gününde ve ilk saatinde bu dersten AA ile geçtiniz. Sınav kaygınız yok. Bu ders sizin ortalamanızı yükseltecek bir ders olacak. Böyle bir baktılar. 7-8 tanesi başlarına ne geleceği bildikleri için hemen evet dediler. Diğer kalan 2 tanesi de çoğunluğa uymak zorunda. Dedim ki söz, hepinizin notu AA. Bana göstermelik olarak sınav kağıtlarını veriyorsunuz. Sizin geçme notunuz AA. Tamam dediler. Hocam ne yapıyoruz? Dedim ki meslek liseleri ötekilerin okulu değil. Meslek liseleri iklim krizine karşı da, yerli üretime karşı da, yenilikçi üretime karşı da en kritik yerler. Afyon'da belirleyeceğimiz meslek liselerine haftada bir gün gönüllü öğrencilerle birlikte vakit geçirmek üzere gideceksiniz. Biz her hafta bir araya geleceğiz sizinle. Karbon ayak izini, su ayak izini, düşük karbon ekonomisini, döngüsel ekonomiyi konuşacağız. Siz de her hafta gidip liseli gençlerle bir atölye çalışması yapacaksınız ve dönemin sonunda onların birer proje fikri bulmasına yardımcı olacaksınız. Ben de Murat Tiryakioğlu olarak, Murat Tiryakioğlu Eğitim Kültür Vakfı olarak o öğrenci arkadaşların yol paralarını, yemek paralarını karşıladım. Afyon'da 2 devlet lisesi, bir özel liseye 9 hafta boyunca genç arkadaşlar gittiler ve sizlerle çalıştılar yaşıtlarınızla. Ve sonunda iklim girişimciliği ve iklim farkındalığı atölyesi çıktı. Birazdan onun videosunu paylaşacağım sizinle. Ve ortaya çok güzel işler çıktı. Çok güzel geri dönüşler aldık. Sonra bu projeyi tamamladık. Bizim yerli yeşil yeni platformumuz var. Vaktimiz olmadığı için ondan çok bahsedemiyorum. Bu projeyi tamamladıktan sonra bizim gönüllülerimiz ve ekolojik iktisat dersini alan arkadaşlar geldiler. Dediler ki ya hocam bu meslek lisesi öğrencileri bizi hiç rahat bırakmıyor, sürekli taciz ediyorlar. Ah dedim, süper. Ne diyorlar? Bize bir sürü şey öğrettiniz, kafamızı karıştırdınız, bu bilgilerle bir şeyler yapalım diyorlar. Hemen dedim, bir küçük fon var, Sivil Düşün Fonu. Ona başvuru yaptık, Sivil Düşün'den küçük bir destek aldık. Yeşil bir gelecek için söyleyecek bir çift sözüm var projesini yaptık. Bunun için bir masal yazdık. Bu masal web sitemizde var. Ve meslek lisesi öğrencileriyle video podcast serisi yaptık. 7 tane. Afyon'daki ofisimize stüdyoyu kurduk. O zaman pek çok kişi Zoom'u bilmiyordu. Biz karbon ayak izi oluşturmamak için konuklarımızın hepsini Zoom'la konuk ettik.
İşte iklim değişikliği konusunda, iklim krizi konusunda, sürdürülebilirlik konusunda Özgül Hanım'ın da, Doğan'ın da, Emrah'ın da, İlker'in de yakından bildikleri isimler. İşte Sürdürülebilir Yaşam Film Festivali'nin koordinatörü var Tuna Özçuhadar. Onu online olarak konuk ettik. Levent Hoca'yı, Levent Kurnaz'ı konuk ettik. İşte Erdem Ergin'i afetlerle ilgili, Başak'ı döngüsel ekonomiyle ilgili, Barış Doğru'yu iletişim, sürdürülebilirlik iletişimiyle ilgili konuk ettik ve 7 bölümlük bir video podcast serisi çıktı. Zoom'u kullanarak bunları çektik. Sonra paramız bu atölyeye katılan öğrencileri Ankara'da yapacağımız lansmana götürmeye yetmediği için gönüllülerimizle Ankara'ya gittik. Bu sefer Ankara'dan şu an çok popüler olan işi yaptık. Hem hibrit olarak yayınladık, YouTube'dan canlı yayında ve lansmanı fiziki olarak yaptık. Bu sefer de Afyon'a bağlandık. Afyon'da sizin akranlarınız, arkadaşlarınız yaptıkları projeyi Ankara'daki misafirlere canlı yayında anlattılar. Ve ortaya harika bir iş çıkmış oldu. Onun için buradayım. Onun için 2 saatlik, 3 saatlik uykuyla çıkıp geldim. İyi ki de davet ettiler. İyi ki de sizlerle tanıştım. Çünkü işte biraz önce dergideki haberde olduğu gibi benim yakın geçmişte tecrübe ettiğim gibi siz meslek liseli öğrenciler ötekilerin okulunda okuyan gençler değilsiniz. Siz, rektör yardımcımız ayrıldı ama rektör yardımcımızın dediği gibi geleceği siz değiştirecek olan insanlar da değilsiniz. Siz şu anda geleceği değiştiren insanlarsınız. Yeter ki biz size fırsat ve imkan verelim, bir hareket alanı sağlayabilelim. Çalık Enerji ve Mitsubishi bu konuda bir öncülük yapıyor. Sürdürülebilirlik Adımları Derneği çok vizyoner ve çok çalışkan arkadaşlar olmaktan dolayı da çok mutluyum. Güzel bir işbirliği çıkmış. Çalık Enerji'nin ve Mitsubishi'nin bu vizyonunun olabildiğince yaygınlaşması dileğiyle ben sözlerime son vereyim. Sizin varlığınız benim için ve benim gibi düşünenler için çok büyük bir enerji ve çok büyük motivasyon. Videoyu aktaracağım. Ondan sonra da zaten kürsüde ineceğim. Tekrar çok teşekkür ederim.
Yerli Yeşil Yeni platformuyla 3. sınıfta aldığım Türkiye Ekonomisi dersinde tanıştım. Platformun kurucusu olan Murat Hoca ile tanışmamla platformun neler yaptığını öğrendim ve bu platformda yer almak istediğime karar verdim.
Yerli Yeşil Yeni platformuyla tanıştığımda aslında doğayı korumamız gerektiğini, çok şey kaybettiğimizi öğrendim. Yani mesela sadece bir arabadan çıkan egzoz gazının bile kaç milyar tane oksijen atomunu mahvettiğini öğrendim.
Ne yapmalıyız? Yani bu zamana kadar yaptıklarımızı artık yapmamalıyız. İnsan olarak evrenin kendi huzurumuza serildiğini düşünüyoruz ve bunca zaman böyle yaşadık. Yani biz daha kolay nasıl yaşarız? Hep bunu düşündük.
Sadece ülkemiz değil, dünyada da bunlar olacağı için bu bir savaşa da dönüşebilecek. Bu yüzden de elimizdeki kaynakları en değerli şekilde kullanmamız gerekiyor.
Aslında bizim iklimle alakalı ürettiğimiz şey biraz değişik. Yani parçacık hızlandırıcı formülle çalışan, prensibiyle çalışan bir icat. O icat aslında yani elektrik üretimini daha yükseltiyor.
Yani hayvan biçiminde çöp kutusu oluşturduk ve ana sınıflarında bunu yani daha da bir tane yaptık. Ana sınıflarında bunu vermeyi düşünüyoruz.
Türkiye'nin sorunu olan yerli üretim, dünyanın sorunu olan yeşil üretim ve tabii ki gelecek için de yeni üretim. Ve bence dünyamızı böyle kötü etkilemeye sanayileşmeyle başladık. Böyle olunca sanayimizin, üretimimizin değişmesi gerekiyor. Bunu da temelden meslek lisesi öğrencileriyle değiştirebiliyorsak neden bu iki sorunu birleştirmiyoruz?
Meslek lisesine kendimi yani içimdeki yaratıcılığı çıkarmak için geldim. Neden makine teknoloji derseniz de yani nasıl desem bir şeylere merakım olduğu için, bir şeylerin çalışma prensibine merakım olduğu için meslek lisesini tercih ettim. Anadolu Lisesi'ne gitseydim bunların işini şu an yani imkan elde etmiş olmayacak.
Yani dediğim gibi ben meslek lisesi mezunuyum ve meslek lisesindeki öğrencilere nasıl bir bakış açısı olduğunu çok iyi biliyorum. Yani bunu eğitimcisinden tutun da velilerine kadar, hatta diğer lise arkadaşlarına kadar. Ama baktığımızda da yerli üretim, yerli üretim diyoruz. Temeldeki insanlar bunlar. Değer verilmesi gereken öğrenciler, meslek lisesi öğrencileri. Onlara önce değerli olduklarını hissettirmemiz gerekiyor. Bu noktada da böyle bir sorun var, iklim krizi ve bunu siz çözebilirsiniz demek istedik. O yüzden meslek lisesi öğrencileriyle çalışmaya karar verdik.
Yani sizin için bir yerlerde çalışan birileri var. İyi ki varsınız arkadaşlar.